Yılın ikinci bayramı olacak Kurban Bayramı için geri sayım başladı. Bu noktada Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak sorusuna yanıt aramaya başladı. Milyonlarca emeklinin beklediği bayram ikramiyesi bayram öncesinde hesaplara yatırılacak. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi iki bin yirmi iki ödeme tarihleri gündemdeki yerini aldı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin heyecanla beklediği emekli ikramiyeleri bayramdan önce hesaplarda olacak. Bu noktada emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak, ayın kaçında soruları yanıt arıyor. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi zam haberleri gündeme geliyor, ancak konuyla ilgili resmi bir açıklama yok. Peki Kurban Bayramı emekli ikramiyesi iki bin yirmi iki ne kadar, zam gelecek mi? Bu yılın ilk bayram ikramiyesini Nisan ayının sonunda alan emekliler, şimdi de gözünü ikinci emekli bayram ikramiyesi ödemesine çevirdi. Temmuz emekliler için ikramiye ve zam ayı olacak. Tüm emekliler Kurban Bayramı öncesi bin yüz lira ikramiyeyi cebine koyacak. Kurban Bayramı emekli ikramiyelerinin Temmuz ayının ilk haftası hesaplara yatması bekleniyor. dokuz Temmuz Cumartesi günü başlayan Kurban Bayramı öncesinde ödemeler tamamlanacak. İkramiyeden sadece mevcut emekliler değil, yeni emekliler de yararlanacak. İkramiyeden yararlanmak için bayramın içinde bulunduğu ayda emekli aylığının bağlanması gerekiyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.